Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berat Küçük. Bugün yepyeni videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz. Birkaç tane hilemiz var. Buyurun deneyelim. Hızlıca geçelim. İlk hilemizi deniyoruz. Şöyle ufak bu hilemizde şunu konfeti yapmışlar. Yani konfeti yapmışlar. Yani kaç parça kağıt kesiyorum. Yeterlidir şu kadar. Şu balonun şurasını kesiyorum. Evet, kestik balonumuzu. Şimdi balonumuzu şuraya geçirmemiz lazım. Evet. Hemen geçirelim. Balonumuzu geçirdik. Kağıtlarımızı koyuyoruz. Hayat hilesinin başarılı olacağına inanıyorum ki. Niye böyle oldu? O zaman şunu şöyle tutsak olabilir diye düşünüyorum. Şöyle. Evet, yani başarılı diyoruz. Burada mavi tikimizi veriyoruz. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki maddemizde, hayat hilemizde daha doğrusu, balonu şimdi şunun içine koyacağız. Normal su şişesi veya kola şişesi olarak kullanabilirsiniz. Şöyle şişireceğim. Şişmiyor. Şişmiyor. Şöyle. Şunun altına şimdi ufak bir delik açacağım. Şöyle. Bunu açalım. Tamamdır. Deliğimizi açtık şimdi. Şimdi tekrar içine koyacağız. Şimdi deneyeceğiz. Umarım olur. Şişti arkadaşlar şimdi. Patlatmak istemiyorum. Yani delik açmasanız şişmiyor. Bunun sebebini ben öğrenemedim. Biraz şaşırtıcı bir hayat hilesi. Bunu beğendiniz umarım. Şimdi sıradaki hayat hilemize geçelim. Buna da tikimizi veriyoruz. Sıradaki hayat hilemizde limondan fıs fıs yapacağız. Bu olur mu bilmiyorum ama şunu fıs fıs şöyle saplayalım. Tam sapladık. Şöyle yapalım. Biraz sulansın. Şöyle yapalım. Olacağını pek sanmıyorum dedim.
Şöyle bir hafif suni çıkartalım ama bence olmaz. Tekrar deniyorum. Tersten saplayalım. Olmadı. Bunu tersten de sapladık. Şimdi deniyoruz. Gelmiyor. Bu hayat hilemize başarısız oldu. Bu hayat hilemize çarpı verip diğer olmadı. Çarpı verip bu hayat hilemize çarpı verip diğer hayat hilesine geçiyoruz. Buyurun geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki hayat hilemizde suyun içinde yüzen mumun üzerine şu bardağı kapattığımızda sönmemesi gerekiyor. Evet. Sönmedi. İçeride şu anda hava var. Havayı alıyor. Hop, hava bittiğinde söndü. Çıkartınca da şöyle bir şey oldu. Bu hayat hilemize tik veriyoruz. Diğer hayat hilemize geçiyoruz. Diğer hayat hilemizi kırıştıracağız. Ya, tam bir şey oldu. Şu an şöyle. Bakalım parayı düzleştirecek mi? Wow. Olsun. Şöyle. Şu an üstünden duman da çıktı. Görebiliyorsunuz mu? Bilmiyorum. Bir de şunu istersen Türk lirasına deneyelim. Türk liramızı iyice buruşturalım. İyice buruştu bu da. Bu buruşurken yırtıldı ama. Önemi yok. Şöyle. Sıcak oldu ama biraz yapacak bir şey. Kırışmış parayı dümdüz hale getirdik. Bu hayat hilemize tikimizi veriyoruz. Sıradaki hayat hilemize sıradaki hayat hilemizi yapmak için bir adet büyük bir çikolata ve üstünü açalım hemen. Evet, çikolatamız şöyle. Şimdi çikolatamızı koyduk. Şunun altına bir kağıt koyalım hemen. Evet arkadaşlar, şimdi çikolatayı şöyle bölüyordunuz. Şöyle bölüyordunuz. Ya çikolata çok sert. Evet, şöyle böldünüz. Şimdi şöyle kesiyordunuz. Şöyle yapıyordunuz. Şunu şöyle yer değiştiriyordunuz.
Evet arkadaşlar. Bakın çikolatalı bir tane fazla vermişler. Yani sınırsız çikolata hilesi de diyebiliriz. Buna da tikimizi veriyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videonun gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu videonun ikincisinin gelmesini istiyorsanız like atın. Sayınızı belirtin. Yorumlara da diğer video fikirlerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.